Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla şahane bir ısınma turunun ardından şimdi geldik ikinci turumuza. Arkadaşlar ikinci turumuza hazır olduğunuzu söylemiştiniz zaten. O zaman Yusuf'la başlıyoruz. Yusuf için gelsin harf tablomuz.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si 80 puan değerinde ve tekerlemelerden geliyor sorumuz. Benim bir bebeğim var, otur dersem oturur tekerlemesinin devamıdır. Nokta nokta dersem nokta nokta. Süremiz başladı.
Kalk dersem oturur.
Kalk dersem oturur.
Dersem oturur.
Doğru mu görelim? Akif.
Kalk dersem kalkar.
Kalk dersem kalkar mı? Görelim. Bravo. Arkadaşlar bilen var mı? Kızlar sizde?
Yok.
Ben de yeni öğrendim. Doğru söyleyebilir miyim bilmiyorum. Söyleyeyim mi, deneyeyim mi? <laughs> Benim bir bebeğim var. Otur dersem oturur, kalk dersem kalkar. Büzül dersem büzülür, süzül dersem süzülür. Eller şap şap şap, ayaklar rap rap rap. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, bu kadar benden. <laughs> Bunu ben sevgili kardeşlerimizin videolarını da izledim. O kadar güzel yapıyorlar ki böyle bir çember oluşturuyorlar arkadaşlar. Ama haklısınız, siz artık büyüdünüz, abla abi oldunuz. Biraz daha küçük yaş grubu için ama çok keyifliydi gerçekten. Serra ile devam ediyoruz.
Kuzenim Emir'in E'si.
Emir'in E'si 110 puan değerinde ve atasözlerinden geliyor sorumuz. Yakınlarımız eksiklerimizi çekinmeden ifade eder manasındaki atasözüdür. Süremiz başladı.
Ay, dost acı söyler.
<laughs> Dost acı söyler mi doğru cevabımız? <laughs> Akif için geliyor harf tablomuz.
Zonguldak'ın Z'si.
Zonguldak'ın Z'si 90 puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor sorumuz. Bir yerin derli toplu, sistemli olmamasını ifade eden kelimedir. Süremiz başladı.
Haydi ekip çalışması. Düşünelim biraz, ne olabilir? Yusuf?
Düzensiz.
Düzensiz mi doğru cevabımız? Olmadı. Ne olabilir <laughs> Yusuf?
Düzensizlik.
Boşlukları doldurdun değil mi orada? Bir daha bir kafanda tarttın. Peki doğru mu görelim? <laughs> Bravo Yusuf'cum. Alya için geliyor harf tablomuz.
Arkadaşım Asya'nın A'sı.
Asya'nın A'sı 80 puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz. Geçmiş dönemlerde yapılmış, kültürel açıdan önemli ve korunmaya değer yapılardır. Süremiz başladı. Akif.
Tarihi eser.
Tarihi eser mi görelim? <laughs> Arkadaşlar gezer miyiz çok müzeleri?
Evet.
Var mı İstanbul'da böyle en sevdiğiniz, gitmekten en keyif aldığınız yerler, tarihi yerler, müzeler? Neresi?
Topkapı Sarayı.
Topkapı Sarayı çok güzel değil mi Yusuf?
Evet.
Bir kere mi gittin, birkaç kez mi?
Birkaç kere.
Ben de birkaç kez gittim. Serracığım?
Ben müze gezmeyi severim ama pek aklımda yok müzeler.
Peki Akif sen?
Tarihi eser olarak Ayasofya Camisi.
Çok güzel değil mi? Alya?
Ben gitmedim.
Gitmedin. O zaman bir gezi ayarlayalım Alya'cığım senin için. Olur mu?
Olur.
<laughs> Yusuf'la devam ediyoruz.
Yalova'nın Y'si.
Yalova'nın Y'si 80 puan değerinde ve insan vücudundan geliyor sorumuz. Erişkin bir insanın vücudundaki kemik sayısıdır. Süremiz başladı. Akif.
230.
230 mu görelim? Bir tahmin daha. Hadi bir ekip çalışması. <laughs> Akif.
250.
250 mi görelim? <laughs> Bir tahmini var aslında, yaklaştın Akif'ciğim. Ama orada bir yerlerde bir eksikler var. Tamamlayacağız onu. Bu ekip bulacak, değil mi? Bir kutu açalım.
Bir kutu daha açalım. <laughs>
206.
206 mı görelim? Bravo. Arkadaşlar, TÜBİTAK'tan aldığımız bir bilgiyi paylaşmak istiyorum sizinle. Bebeklerin kemik sayısı yetişkinlerden fazladır. Doğduğumuzda 300 civarında kemiğimiz vardır. Büyüdükçe bu kemiklerin bazıları birbiriyle kaynar ve kemik sayımız 206'ya düşer. Bu bilgiyi de verdikten sonra Serra ile devam ediyoruz.
Arkadaşım Sare'nin S'si.
Sare'nin S'si 150 puan değerinde ve bakalım en yüksek puanımız spordan geliyor sorumuz. Kadın ve erkek sporcuların aynı veya farklı aletlerle yarıştığı olimpik bir spordur. Süremiz başladı. Ne olabilir arkadaşlar? Kadın ve erkek sporcuların aynı veya farklı aletlerle yarıştığı olimpik bir spor. Var mı bir fikir? Açalım mı bir kutu?
Açalım.
Açalım.
<laughs> Açalım bir kutu. Akif.
Artistik jimnastik.
Artistik jimnastik mi görelim? Arkadaşlar hepinizin sporla arası iyi değil mi?
Evet.
Sen zaten Yusuf'cum anlattın. Yok yoktu sende. Serra sende.
Ben voleybolu seviyorum, ilgileniyorum.
Akif'ciğim?
Futbol oynuyorum kursta.
Futbol oynuyorsun. Alya'cığım sen kuliste bana futbol oynuyorum demiştin.
Evet.
Ben de demiştim ki böyle kız arkadaşlarınla mı? Bir ekibiniz mi var? Bir takımda mısın? Sen de abilerimle oynuyorum dedin. Değil mi?
Evet.
Peki kaç kişisiniz? Böyle ekip takım kuruyor musunuz?
Kuruyoruz.
Harikasınız Alya'cığım. Akif'le devam ediyoruz.
Diyarbakır'ın D'si.
Diyarbakır'ın D'si 120 puan değerinde ve yemeklerden geliyor sorumuz. Kuru hamur tanelerinin beşamel sos ve kaşar peyniriyle pişirildiği bir yemektir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması. Kuru hamur tanelerinin beşamel sos ve kaşar peyniriyle pişirildiği bir yemek. Acaba ne olabilir bu yemek? Açalım bir kutu.
Bir kutu daha açalım. <laughs>
Fırında makarna.
Çok emin olamadın. Oradan da bir alkış sesleri duydum. Görelim doğru mu? <laughs> Bugün aileler çok destekliyorlar bizi. Hemen oradan alkışları daha açılmadan teşekkür ederiz size de. Görselimiz de burada arkadaşlar. Makarnayı seviyoruzdur diye düşünüyorum.
Evet.
Herkes seviyor mu?
Evet.
Ispanağı sevmiyoruz ama makarna seviyoruz. Alya ile devam edelim ama etmeden önce hiç kumbaraya gitmedik arkadaşlar. Bir kumbaraya gidelim mi? Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar kumbaramızda 1230 puanımız birikmiş ve 1270 puana da ihtiyacımız var. Harikasınız. Harf tablomuz Alya için geliyor.
Van'ın V'si.
Van'ın V'si 110 puan değerinde ve deyimlerden geliyor sorumuz. Önem vermemek, küçümsemek, beğenmemek anlamlarındaki deyimdir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması ne olabilir? Biraz düşünelim. Önem vermemek, küçümsemek, beğenmemek ki bunların hiçbirini yapmamalıyız. Hadi bir kutu açalım. Bir kutu daha açalım.
Burun savurmak.
Serra? Burun savurmak mı doğru cevabımız?
Burun kıvırmak.
Akif?
Aa,
Serra, katılıyor musun?
evet.
Burun geldi. Kıvırmak takipten geldi.
Daha mantıklı.
Doğru mu görelim? Harikasınız. Yusuf'cum senin için geliyor harf tablomuz.
Lüleburgaz'ın L'si.
Lüleburgaz'ın L'si 90 puan değerinde ve müzikten geliyor sorumuz. Kısa bir süre önce Yerinde Dur adlı parçada Sefo'yla düet yapan şarkıcıdır. Süremiz başladı.
Demet Akalın.
Doğru mu görelim? <laughs> Demet Akalın'a da sevgilerimizi gönderiyoruz ve Serra ile devam ediyoruz.
Dayım İsmail'in iyisi.
İsmail Bey'in i'si 110 puan değerinde ve matematikten geliyor sorumuz. Bir sayıdaki rakamların bulunduğu yere göre aldığı sayısal anlamdır. Süremiz başladı.
Basamak değeri.
Basamak değerimi görelim. Ve ikinci turumuzun son iki harfi ve sorusu için Akif'teyiz.
Kastamonu'nun K'si.
Kastamonu'nun K'si 140 puan değerinde ve kozmetikten gelecek sorumuz. Kuru ciltlerin bakımı için kullanılan bir üründür. Süremiz başladı.
Cilt nemlendirici krem.
<laughs> Cilt nemlendirici krem mi doğru cevap görelim? <laughs>
Nemlendirici krem.
Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Evet.
Akif.
Evet.
Akif sen sonrasında bir daha aklına geldi.
Evet.
Basmaya çalıştın ama Yusuf erken davrandı. Serra ne diyorsun?
Ben de öyle diyecektim. Basacaktım da bilmedim ki, fark etmedim sürenin.
Fark ettim. Alya?
Bence de öyle.
Bence herkes katılıyor. Güzel bir ekip çalışmasıyla kumbaramıza 140 puan ekler miyiz? Harikasınız, bravo. Alya'cığım son harfimiz senin için geliyor.
Irmağın I.
Irmağın ısı 100 puan değerinde ve eşyalardan geliyor sorumuz. Mağazalarda elbise ve aksesuarların sergilendiği insan vücudu şeklindeki yapay modeldir. Süremiz başladı.
Cansız manken.
Cevap doğruysa artık finale gidiyor muyuz? Görelim. Harikasınız. <laughs> Şahanesiniz arkadaşlar. Nasıldı bu tur?
Güzel.
Çok
Güzeldi.
Çok hızlı geçmedi mi?
güzeldi.
Evet.
Evet.
Yusufcuğum?
Bence gayet iyiydik. Böyle devam ederiz inşallah.
<laughs> Hadi bakalım inşallah Serracığım.
Çok güzeldi. Hiç bitmesini istemiyorum.
Hiç bitmesini istemiyorsun Akif'ciğim.
Güzel geçti. İnşallah finalde de aynı performansı gösteririz.
Bence çok iyi bir ekip oldunuz. Gösterirsiniz. Alya.
Güzel geçti. Soruları bildik.
Şahanesiniz arkadaşlar. Peki, şimdi ben kumbaraya gideceğim ama önce bir tahmin alalım. Yusuf'cum.
2000.
2000 Serra.
2200.
2200 Akif.
1900.
1900 Alya.
2600.
2600. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar kumbaramızda 1770 puanımız var ve hedefimiz için kalan puansa 730. Yani bu ne demek oluyor? Finalde eğer kaç soru cevaplarsak ödül bizim?
4.
4 mü? O zaman hızlıca finale gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim.
Gitmiyorum. Duyamadım.
Gidelim.
Gitmem.
Gidelim.
Bu enerjiye gitmiyorum. Finale gidelim mi?
Gidelim.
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 Gidelim peki, o zaman biz finale gidiyoruz. <laughs>